Gitarist TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda çok değerli arkadaşlarım var ve onlarla birlikte arkadaşlar Fall Guys oynuyoruz. Hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Buse Duygu, Pratik Oyun ve Han Kanal. Arkadaşlar Fall Guys hakkındaki düşüncelerinizi almak istiyorum.
Çok güzel.
Evet, Buse çok güzel dedi.
<chuckles>
Kaan abi bugün ağızlarını burnunu kıracağım onların hepsini. Ben birinci olacağım. Kral olduğumu buradan herkese söylemek istiyorum. Herkes benim kral olduğumu bilecek.
Pratikçim, senin fikrin nedir?
Oo. Ben arkadaşım çok amatörüm ama bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Vay, süper yorum. O zaman herkes reddesin arkadaşlar, hemen başlayalım. Fall Guys'ı artık bilmeyen yoktur ama bilmeyenler belki çok küçük bir kesimi olabilir. O yüzden arkadaşlar biraz bahsedeyim. Bu arada Pratikçim hala ready'ye basmadın. Sessizce ready'ye bastı. Arkadaşlar Fall Guys'ta amacımız 60 kişilik grubun içinde hayatta kalmak, aşağı düşmemek. Yaklaşık birinci turda sanırım 42-43 kişi ikinci tura geçebiliyordu. Bu 60 kişi 43 kişinin arasına girmesi lazım ki ikinci tura geçebilsin. Evet, başlıyoruz. Çok eğlenceli. Allah'ım, nasıl bir parkur? Bakalım şöyle bir.
Kaan abi neden 60 kişi içinde 61.
Evet.
olunca kazanmıyoruz?
Nasıl bir soru bu oğlum? Öyle bir soru yok bir kere.
<laughs> Beyin yaktı değil mi?
Aynen. Bir kere bak 60 kişi içinde 43'e girmemiz lazım. Ha, 42'ymiş hatta. Bak bir kişi de eksik fazla söylemişim. Evet.
Kardeş çık kardeş.
Evet.
Başladı yarış.
Çekilin.
Oğlum önümde geleni gebertirim bak yemin ediyorum.
Şu anda
Ben Han kanalım öldürürüm yemin ediyorum.
Tamam.
Çık.
Hankala aşağı düştüm.
Valla beni ilgilendirmiyor. Abim olsan tanımam.
<laughs>
Kardeşim oraya değil buraya gideceğiz. Lan sıkıştırmayın. Vay sizi hırbola.
Allah.
Bu arada biz de yeniyiz arkadaşlar. Daha ilk oyunlarımız.
Aynen ya. O kadar da noobuz ki arkadaşlar, yani bir görseniz zaten görüyorsunuz şu anda. <laughs>
Oh. Oh sırtım
Anam
Değiliz o kadar noob
kırıldı.
sıkıştık, çekilin be.
ya. İyiyiz iyiyiz arkadaşım.
Ya ne iyisi lan? Böyle iyi mi olur oğlum?
Lan lollipop!
Sonuncuyuz her oyunu.
Lollipop geliyor, çekilin.
Aa, gidiyorum.
Anam lollipop bana çaktı bir tane.
Aa!
Arkadaşlar buraya çıkarken zıplamamak çok önemli. Zıplamazsak daha iyi oluyor. Allah abi çıkamıyorum. Hayır, eleneceğim galiba.
Yerde.
A!
Aa, gittim ben.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Son anda.
<laughs>
Koskoca ekip içinde bir insan evladı çıkamadım bir sürü.
<laughs> Arkadaşlar aramızda geçebilen yok mu ikinci tura?
Ne oldu bize? Ben yokum.
Duygu?
Var da söylemiyoruz sanki abi.
Yok.
Hadi be. O zaman arkadaşlar hemen exit diyelim, yeni bir tura başlayalım. Evet arkadaşlar ikinci turumuza başlıyoruz. Yine karakterim düşüyor ama sadece düşüyor arkadaşlar. Bir başarı elde edemedim şu ana kadar. Bakalım, umarım bu tur elde edebiliriz. Şimdi kısaca yorumlarınızı almak istiyorum. Buse Hanım, yani neden başarısız olduk birinci turda?
Yani ben neden başarısız oldum? Arkadan tutuyorlar. Arkadaşım tutma ya. Niye tutuyorsun beni? Allah'ım yarabbim ya.
Doğru söylüyorsun, tutuyorlar. Han Kanalcığım sen niye başarısız oldun?
Bir tane önümde sosis vardı. Ben onu takip ediyordum. Sosis yanlış yola girdi abi.
Abi sosis olmayan <laughs> var mı zaten?
Geri...
Burada hepimiz patlıcana benziyoruz. Evet pratikçim, sence neden başarısız olduk?
Ya beni çok itiklediler arkadaşım.
Aynen değil mi? Herkes birbirini itiyor. Ne biçim insan değiliz gerçekten arkadaşlar.
Evet.
İnsan değiliz. Herkes birbirini itiyor. Aşağı düşen düşene. Yani burası benim anladığım kadarıyla mahşer günü arkadaşlar. Kıyametten kaçış. <laughs> Hadi bakalım. Bu oyunun adına kıyametten kaçış koyayım mı Oğuz? <laughs>
Bence mantıklı bir isim oldu abi bu.
Evet abi. Evet arkadaşlar.
Pervaneler dönüyor.
Çok fena bir bölüm görünüyor. Oo, fermane ne ya? Fermane.
Fermane ne lan?
<laughs> Fermane diyecektim. Pervane pardon.
Şuna bak, hayata bile 3-0 geride başlıyoruz ya.
Evet. Başladık.
Allah.
Aç beni çeken var ya yuvarlaktır ha, öyle söyleyeyim de anlasın.
Abi yuvarlaktır da bizde yuvarlak etti şu an oyun. Niye böyle yaptı ya?
O! En zoru.
Hoppa.
O! Vuruyor da vuruyor arkadaş.
Küçükken çok güzel ip atlardım. Şimdi hiç atlayamıyorum arkadaşlar.
Olamaz.
Allah, tutun çık çabuk.
<gasps> Ya sona gelmiştim.
Çabuk.
Ulan bu defa gireceğim, bir üst tura çıkacağım. Allah kahretmesin mi? Aa,
Öldün mü lan, ne oldu?
Gerçek hayatta öldüm gibi oldu.
<laughs> Aynen, gerçek hayatta bir şey oldu Oğuz'a. Evet arkadaşlar, şu anda son anam millet neler yapıyor? Millete nasıl koyuyor?
Kaan abi
O geçeceğim, geçiyorum.
ortadan gitmeyin, sağdan soldan geçin.
Öyle mi?
Evet aynen.
Çok garip bir şekilde geçtim bir yerden.
Burada ortadan gitmek çok zor arkadaşlar.
Dur bakayım ben de deneyeyim şansımı. Evet, geçtik bakalım bir yere kadar.
Ya hayır ya.
Gito'cum nasıl geçtim var ya.
Oğlum
Pervaneye takıldım.
Buse'cim geçtim derken sen bitirdin mi?
geçtik geçtik diyorsunuz. Allah
Yok yok bitirmedim.
Yok, bitirmedim.
kahretmesin mi?
Az kaldı.
Ya bırak.
Olamaz. Burayı başaramayız arkadaşlar.
Pratik de bitirememiş.
O! Gittik.
Ya lanet olsun şişko ya. Önümdeki şişkoya çarpıp duruyorum.
Abi aynen öyle. Hayır, ortadan gitmemeliydim. Nereye gittim ben ya? Ya ben nereye gidiyorum? Allah'ım yolumu karıştırdım. Neredeyim?
Aha çıkıyorum vallahi, yukarı çıkıyorum ha. Arkadaşlar hadi gelin. Sizi lan kaybedeceğim.
Aa bir dakika.
Ana.
<chuckles> Gittik yine.
Aa, süper.
Oh.
Geçen var mı arkadaşlar?
Yok, ben yokum.
Bir dakika.
Ne oldu?
Ben Fall Guys mi oldum? Bir dakika, ben galiba geçtim.
Bakıyorum.
Gerçekten mi?
Aa geçmişim ben.
Aa Oğuz geçmiş arkadaş, Oğuz bu.
Ana.
Bravo, tebrik ederiz.
Kaan abi bir şey söyleyeceğim yalnız. Ne yaptım biliyor musun?
Evet. Ne yaptın?
Dalga geçeyim diye beklerken son kişi oldum abi. Az kalsın adam geçiyordu.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Oh, ödüm koptu. Adam havada bitirdi. Böyle zıpladı, tam dokunuyordu. Ben geçtim.
Oh bari son anda başarmışsın abi. Güzel olmuş.
İyi bir gururunuz var abi. Mutlu musun şu anda?
Evet, gururumuz Han Kanal arkadaşlar.
Ben de
Numarası da 9479. Şimdi 9479'u izleyeceğiz evet.
İzliyoruz değil mi?
ara beni.
<laughs> Tamam.
Güvenme.
Tamam.
Güven bana.
Evet arkadaşlar. Evet Oğuz gururumuz gidiyor. 94-79 gidiyor.
Aa bak bu çok zor olabilir ha.
Bu değil, bir dakika.
Ay.
Gururumuz bu değil. Ben bulayım onu bir. Gururumuzu bulamıyorum.
Şişkolar.
Hah, buldum.
La dengeyi bozmayın. Dengeyi bozmayın. Allah belanızı versin hepinizi.
Oğuz zıplama orada, zıplama.
Zorlanıyorum.
Oh, bravo. Hadi bakalım.
Çabuk şuradan gidersem o lanet olası şişko.
Haydi gidiyorsun.
Allah belanızı vermesin.
<laughs>
Hepiniz oradan çıktınız. Allah belanızı vermesin.
<chuckles>
Geri zekalılar. Ne bekliyor?
Beklemek zorunda.
Avocado var burada.
Avokado.
Bir de el hareketi falan yapıyorsun ya.
Çabuk çabuk.
Bravo.
Allah çabuk.
Belki birinci olabilirim hala.
Hadi bro yaparsın. Hadi baba yapabilirsin.
La o uy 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 uşağım.
<laughs> Arkadaşlar çok iyi gidiyor şu an bence.
Lan nereye gidiyorum?
<laughs>
<laughs> Geri dön.
Dikkat et.
Atla atla.
Zıpla.
Komik.
Şişkolar tutun beni.
O ne be, zürafa mı o ne?
Hayır hayır hayır.
Hoppa.
Ah.
Aa, son anda.
Hoppa.
A.
Hancım hadi hancım.
Lan hangisini seçsem?
Karşıya atla. Turuncuya atla.
<laughs>
Turuncuya atla.
Turuncu bence de iyiydi.
Aman dikkat.
Hadi Oğuz çabuk.
Çabuk zıpla.
Güzel gidiyorsun ha. Hayır oradan değil. Heh. Hayır oradan da değil.
La
Hayır hayır
Hayır.
şişko.
hayır.
Hayır.
Düşüyor.
Hayır. Hayır yukarı çık. Bir şey yap.
Şimdi zıpla.
Hadi bitir.
Bir şey yok.
Bitir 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 bitir. Vay be. Üçüncü
Birinci
Bravo.
tur.
oldum. Oh lan geçemedim.
Bravo be.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar evet Oğuz şu an 3.
Süper, süper.
tura doğru gidiyor ve farkında mısınız bilmiyorum ama gerçekten iyi gidiyor. Oğuzcum nasıl hissediyorsun? Bir hislerini alayım.
Kaan çok heyecanlıyım. 11. olarak girdim, ona da baktım. Bir ilk ona gireyim ya, mutlu olurum gerçekten.
Buse'cim sen ne diyorsun Oğuz'un performansı konusunda?
Valla gurur duyuyorum şu anda aramızda en iyi oynayan kişi olarak.
<laughs> Evet.
Başarır inşallah bir sonraki bölümü de.
Aramızda Fall Guys'ı başarabilen biri var arkadaşlar. Mutluyuz, gururluyuz.
<chuckles>
Evet. Evet, eğlendiler.
Bakayım kimler düşmüş.
Gidiyorlar.
Oh.
Abi bir dahaki tur ben de başaracağıma inanıyorum ya. Ben de daha başarılı olacağım. Oğuzhan elensin de. Oğuz elensen lan. <laughs> Şaka yapıyorum.
<chuckles>
Şaka yapıyorum. Elenme sakın.
Çıkıyormuş.
Sakın elenme. Çok iyi gidiyorsun. Sana full destek veriyoruz yani. Bütün YouTuber'lar senin arkanda abi, tamam mı?
Teşekkür ediyorum abi. Böyle destek görmedim ben.
Aynen bu desteği yani yemin ederim başka bir şeye versek hani uzaya falan çıkardı o.
<laughs> Aha
Evet.
Valla
ne yapıyoruz lan?
Aa bunu hiç bilmiyorum. Ben ilk defa görüyorum bunu.
Bu ne lan?
A, ortaya geçiyoruz galiba. Geçiyorsunuz.
Abi o ne, çekişler size mi çakacak? Ne olacak?
Hiçbir şey anlamadım. Niye bir önümüzde adamlar var?
Oğuz'u bulalım hemen.
Lan bu nasıl bir şey?
Heh.
Allah.
Grab a tail diyor ama.
O! Çekiç, gülle.
Uy.
Oy, gitti.
Uçtu.
Dikkat et. <chuckles> O!
Ha şu ortasına mı basacağız?
Aa evet galiba şey tuşa mı basacaksın? Ay
Bilmiyorum ki.
Ulan.
bilemiyorum ki.
Arkadaşlar bir yardım etseniz. Oh.
Millet ne yapıyor? Milleti izleyelim. Ben bunu hiç bilmiyorum arkadaşlar gerçekten. Aa Oğuzhan bir dakika bir dakika buldum, boşa uğraşma. Abi millette şey var. Kuyruk var. Kuyruğu alman lazım. Herkes kuyruk kaçırıyor. Kuyruk sende kalması lazım.
Bende mi kuyruk? Kuyruğu ver lan Thales.
Bakayım seni bulayım tekrar.
Ver lan kuyruğu. Ah yakalayamadım.
<laughs>
Çabuk.
Gel lan buraya. Kuyruk benim olacak. Kuyruk benim. Ah kuyruğu alamadım.
<chuckles> A,
Al yanında kuyruk var.
Ver lan kuyruğu.
arkanda. Orada kuyruk.
Lan alamıyorsun kuyruğu.
La alma tuşu mu var acaba kuyruğu?
Var tabii ki de. <laughs> Tutma tuşu.
Tutma var galiba.
Ne acaba?
Bana ver onu, bana ver.
Tutma tuşu alma. Ha aldın lan.
Kardeş. Ah kuyruk bende.
A, aldım.
Ah.
Tamam.
Al ay başka.
A! Büyük attırdı.
Ulan bana kim pandik attı?
Al, aç bak.
<laughs>
Ah.
Olamaz.
Hayır 20 saniye.
Ver lan kuyruğu. Ay şaka ya.
20 saniye dayan.
Kuyruk savaşı.
Çabuk.
Oh, bayıldı.
Lan dayan dayan.
Arkadaşlar bende kuyruk yok. Bende kuyruk yok. Bende kuyruğumu kim aldı?
A, gitti.
<laughs> Oğuzhan aldılar.
Geri ver, geri ver. Kuyruğu geri ver.
Arkadaşlar 5 saniye 5 saniye. Lan aldın lan aldın.
Hadi bir kuyruk at.
Lan aldın.
Aldım aldım.
Lan aldılar.
Kuyruğu aldım. Kuyruğu aldım.
O! Alkış.
Oho, zıplayıp aldım ha kuyruğu.
Vallahi son anda kuyruk sahibi oldum.
Bravo.
<laughs> Arkadaşlar adam son anda kuyruğa doğru uçtu ve kazandı ya. İnanamıyorum.
Abi biri orada bana pandik attı, gördün mü? <laughs> Kuyruğum yok.
<laughs> Gördüm gördüm.
<laughs> Allah'ım. Pis herifler ya.
Evet pratikçim ne diyorsun? Oğuz bayağı iyi gidiyor.
Tek numara <chuckles> tek kelimeyle arkadaşım süper.
Tek numarayla. <laughs> Tek numarayla.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Tek numarayla.
Geldik. Dördüncü tur mu artık bu? Kaçıncı tur? 5 mi oldu? Bayağı uzadı oyun ya.
4
Ya bu nedir? Han kanalı izliyor sadece.
4 mü? Tamam süper. Evet arkadaşlar Fall Guys'ın dördüncü turu başlıyor. Sadece 8 kişi geçebilecek sanırım.
Bu ne?
Hadi bakalım.
Abi doğru yolu bulmamız gerekiyormuş.
Evet doğru yolu bulmanız gerekiyor.
Heh buldum. Ben bu adamları takip edeceğim. Vallahi akıllı adam böyle yapar. Ay itme lan şerefsiz ya.
Abi iterler adamlar burada. Oğuz'u izleyelim. Aha.
Hocam şöyle öne doğru devam et.
Oğuz herkes bir bak peşini takip ediyor. Çek adamı çek.
O! Birbiriyle kapışıyor.
Çek birilerini.
Gebereceksin.
<chuckles>
Tut beni, tut beni.
Ay! <chuckles>
Ya ben gidiyorum.
Ay!
Ay Allah.
<laughs> Alan ya Oğuz geçecektim beklesen.
Abi denemeyi tercih ettim ben. Aa!
<laughs> Evet arkadaşlar
Ay!
Tamam ben elendim ya, çok belli.
hala doğru yolları bulamadılar. Herkes bakıyor bekliyor. Oğuz burada düşme bak, şansın var hala.
Şansım var Oğuzhan. Herkes birbirini atmaya çalışıyor.
Kardeş.
Kavga etme.
Kardeş bir dur.
Sen geride dur bence.
Abi bir tanesi doğru ama hangisi? Aa buldu. Oğuz buldu. Buldular. Oğuz buldular.
Ana!
Oğuz.
Çabuk!
Girdim girdim.
A!
Girdim. Girdim.
Girdin mi?
Aa!
Girdim.
Süpersin, süper.
Girdin. A, girdi vallahi girdi.
Arkadaşlar son 8'e girdi adam. Adam son 8'e girdi.
Bravo.
Oy.
Allah'ım ya Rabbim, akıyor resmen. Duygucuğum evet, küçük bir yorumunu alayım senin hemen.
Vallahi çok heyecanlıyım şu anda. İlk defa son 8'i görüyoruz yani arkadaşlar. Bir like'ınızı alırız artık.
Arkadaşlar bu videoya deli bir like gelsin. Han Kanal yürüyor adeta, durduramıyoruz. Fall Guys demişler, düşen adamlar demişler ama bu düşmüyor ya.
Aha jump yapacağız.
Allah. Final mi lan bu? Final olabilir ha. Değil mi final?
Bir dakika. Jump yapıp eğileceğiz galiba. Hem jump yapıp eğil. Nasıl olacak lan o?
Aa, eğilmene gerek yok. Zıplayacaksın. Bir şeyler yapacaksın işte. Evet arkadaşlar yine Oğuz'u bulalım. Evet bulduk.
Bulduk.
Hocam nasıl oluyor? Kardeş
Yanında muz var.
Sonradan hızlanacak bence.
seni tutayım. Sen şöyle dur da sana bir çarpsın. Ah.
Zıpla.
<laughs> Oğuz şu an yavaş bro.
Ama bak arkadan yapıyorsun arka.
Aha! Orası
<laughs>
Aa, önün
çökecek gibi.
Aa Oğuz.
Allah.
Oğuz çöküyor.
Haksızlık bu arkadaşlar, çöküyor.
Abi sürekli çöküyor. Geri geliyor galiba, haberin olsun, anlamadım onu.
Aa zıplayamadım.
Ay titreyen yer çöküyor, bilginiz olsun.
Çocuklar öleceğiz bence. Allah, bir kişi orada kaldı. Akıllılık mı yaptı acaba o adam?
Abi burası çok zormuş ya.
Tuttum seni. Aa, titriyor titriyor
Oğuz Oğuz zıpla.
Çabuk!
çık.
<laughs> Oğuz.
Kardeş.
Oo.
Evet.
Abi ne yapacaksınız şimdi?
Burada
Titrerse.
Tuttum seni. Elim sende. Ah pardon.
Allah.
Lan düş.
A!
Allah.
Ana!
Elendi.
Ben görmedim ki o dönen şeyi, biliyor musun?
<laughs> Abi çok güzeldi.
Dönence.
Çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Teşekkür ediyorum.
Hadi son bir tura girelim. Herkes çıksın arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar geldik bugünün son oyununa. Gerçekten çok eğlendik. Bakalım bu turda bir şey yapabilecek miyiz? Oğulcuğum gerçekten çok başarılıydın. Yani nasıl tebrik etsem bilemiyorum. Bayağı iyi oynadın. Pratikçi. Bu tur abi senden bir round geçmeni istiyorum. Duygucuğum senden bir tur geçmeni istiyorum.
Hı hı.
Bak lütfen. Ben de kendimden bir tur geçmek istiyorum çünkü.
tamam inşallah.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar bir kişi bekliyor.
Şans.
Evet Duygu.
Şans tamamen bence. Gito'cum.
Şans mı? Nasıl şans? Ya iyi oynayan kazanıyor şimdi, bırak.
Ya arkadan tutuyorlar falan filan yani.
Burada
Sonuçta şansa geçersen geçersin bu kadar. <chuckles> Tamam mı? Ben başarısız mı demek istiyorsun bana?
evet.
Bak.
<laughs> Evet başarısız.
Dislike'ının biri ben olabilirim.
<laughs>
<chuckles>
Evet arkadaşlar bir kişi de geldi ve başlıyoruz. Hadi bakalım artık başlasın, çok heyecanlı ya. Abi bu turu biliyorum galiba, bir dakika oynamıştık burayı. Evet oynamıştık arkadaşlar. Burayı oynamıştık, çok fena. Toplar sarkan lollipoplar var burada.
Bayağı zor.
Aha.
Bize zor mor gelmez. Hadi bakayım. Diyorum ama niye lan?
Tamam abi yandık ya. Çok zor oğlum bu harita belli, baksana.
Yok be dönmeli mönmeli yaparız oğlum.
Dönmeli şeyler var.
Aha buradayım.
Aa en arkadayım.
Hadi bakalım.
Geçen tur birinci olduğum için en arkada başladım.
Aa görüyorum seni. Hepinizi görüyorum şu an. Evet başladık. Ulan bir çekmeyin şuradan da üstten geçeyim bir kere ya. Bak çekenim var ya.
Gidemedim.
Allah belanızı vermesin.
Ha üstten geçtim ha ilk defa. Arkadaşlar döndürmeli yere geldik. Döndürmeli kapılar. Döndür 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 döndür. Eğer şu döndürmeli kapılarda ilk geçersek valla etkili oluyor.
Çabuk zombiler saldırın.
Onu fark ettim. Lan oğlum kapıları zorlamayın, kırılacak. Açıl susam açıl.
Aha ikinciyim lan.
Lan oğlum arada sıkıştım lan, kafam sıkıştı.
Uy beynim dağıldı.
Lan lollipop geliyor çabuk.
Allah! Kapa kapan.
Ya yapma bunu ya. Ulan ikinciydim. Yere düşürdü beni oyun ya.
Evet süper gidiyorum şu anda.
Çabuk kıyamet kopuyor. <laughs>
Aynen harbiden kıyamet kopuyor. Şu anda hepimiz kaçmaya çalışıyoruz ve ben arkadaşlar geçtim. Evet. Geçtim süper. Bakalım kimler geçecek, bizden var mı?
Haydi.
Lan tam
A, ya!
Olamaz ya.
geçiyordum.
Yine geçemedik ya.
Aa Oğuzhan seni gördüm, ucunda kalmışsın.
Ulan tam geçiyordum.
Son anda ya. Son anda.
Bir dakika Duygu sen?
Ben de tam oradaydım arkasında.
<laughs> Arkadaşlar bir tek ben geçebilmişim. Hadi bakalım ikinci turdayım. Bir Oğuzhan da ben miyim yoksa acaba? Ha Hakan <laughs>
Hadi bakalım abi. Kaçsın abi? 13, 27 miydi? 70 kaç?
Hatırlamıyorum. Bakarım şimdi söylerim. Arkadaşlar bu turu geçtik. Güzeldi. Hadi bakayım ne geliyor? Bu neymiş? Ay ya bu harita mı ya? Oğuz'un oynadığı harita.
Denge.
Güzel ya. Bu harita güzel ya.
Neyse Oğuz'dan biraz pratikliyim diyelim. Pratik oyun.
Abi bir şey söyleyeceğim ya. Pratik her haritayı beğeniyor da hiç geçemiyor.
<chuckles>
<laughs> Ben de fark ettim. Numaram 1342 arkadaşlar. İzlemek isteyenlere duyurulur. Evet başladı. Şimdi
Anam bir tane elma var çok tatlı.
dengeyi bozacaklar.
Kaan abi diğer tarafa yüklen, yapabilirsin.
Oo. Bu nedir? Herkes hücum ediyor.
Abi diğer tarafa. Kaan abi zıplama zıplama yürü.
Ay.
Acele etme.
Bak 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 anam ayağıma çembe takıyorlar. Abi buraya düşürecekler.
Oo.
Buraya düşürecekler. Çok ağır oldu burası. Burası çok ağır oldu.
Devam et. Sarıya atla, sarıya atla. Atla sarıya gitsin.
Hayır. Aa!
Hayır. Gitti.
<laughs>
Devam et, devam et. Pes etmek yok.
Abi bunlar çok denge bozdular. Sarının dengesine bak. Hadi.
Dengesine bak.
<laughs>
<chuckles>
Lan adam nereden gidiyor? Şu yukarıdan gidiyor biri.
Atla atla.
Evet arkadaşlar.
Hemen sarıya.
Sarıdayım da sarıdan nereye atlayacağım?
Ama
Sarı acı.
Sarıdan mavinin ucuna atla.
yukarıya doğru çık.
Lan
Yukarıya doğru çık.
Allah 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 Allah.
nasıl bir dengesizlik bu ya? Dengesiz misiniz kardeşim?
Kaldır ucunu, kaldır ucunu, kaldır ucunu.
Lan kaldırsana.
Geliyor.
Hadi kardeş bir kaldır da ben bineyim. <laughs>
Ha geliyor, atla.
Aa!
Hayır, yanlış yaptım.
Ya.
Kuş gibi düştüm ya. Lan yetişir miyim sarıya?
Bekle bekle.
Arkadaşlar şu anda
Acele diyor. Uçuyor adam.
evet, şu anda çok iyi gidiyorum.
Vay!
Evet.
Evet. Evet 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 evet, çok iyi.
O!
Harika.
Ya sen Süpermen mi oldun? Ne oldu böyle?
Coştum değil mi?
Maşallah. Evet.
Muhteşemsin.
Aa.
Kaan adamlar bitiriyor çatır çatır. Çabuk ol.
Ciddi misin abi? Tamam, koşuyorum. Daha hızlı koşuyorum.
Koş koş.
Ay.
Önünde hayvan gibi bir ordu var. Git o, çabuk ol. Solu seç, solu seç.
Solus.
Sol, lan kareye baksana.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Dur.
Yapma, yapma.
Devam et, devam et.
Aa!
Ok.
Aa!
Ok.
Aa! Aa!
Ya yapma.
Aa! Aa!
Ya yap. Ya gidiyorsun.
Ya, ama git o ya.
Çıkamıyorum.
Ha.
Dur dur. Geçiyor, geçiyor. Kareye bas, kareye bas,
Haydi.
Lan!
kareye bas. Allah belanı versin.
Hayır!
Orada dalga geçiyorsun ya.
Hayır ya.
Ya, böyle bir şey yok.
Oğuz. Oğuz bir şey diyeceğim. Kareye bas ne lan? Bende kare yok ki.
Tabii.
Bende kare var işte. Zıplıyor böyle uçan şey yapıyor.
Sen joystick'le oynuyorsun.
Ha.
Ben joystick'siz oynuyordum o yüzden.
Of ya.
Ya,
Çok, çok üzüldüm bu
Aslında
böyle bir şey.
duruma.
bitirdiydin ya.
Arkadaşlar olsun diyelim. Olsun, ne yapalım. Elendik belendik ama güzeldi. Gelelim videonun sonuna. Videonun sonunda da gerçekten çok büyük bir hezimete uğradım yani. Onu söylemeden edemeyeceğim. Arkadaşlar çok üzüldüm. Bu yüzden bana bir like atın da mutlu olayım bari en azından. <laughs> Bugün yanımızda Buse Duygu vardı, Han Kanal vardı ve Pratik Oyun vardı arkadaşlar. Onların kanallarında abone olmayı ve bizlere destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Daha fazla Fall Guys istiyorsanız lütfen like atın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.